İyi akşamlar, iyi günler kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün bir kez daha beraberiz. İki tane haberle bugün beraberiz. Daha çok ilk haber daha çok Kenan Yıldız endeksli ama işin içinde Arda Güler de var. Onu detay bir karşılaştırma var açıkçası. Onu anlatacağız. İkinci haber de tamamen İspanyol basınıyla alakalı bir haber ve Arda Güler kıyası var gene. Bir şeyler gene piyasaya pompalanıyor. Onlara ışık tutmaya çalışacağız. Evet, İngiliz ya daha doğrusu Amerikan menşeli The Athletic gazetesi ama İngiltere'de de yayın yapıyorlar. 2026 Dünya Kupası'nda da adından söz ettirmesini beklediği futbolcuları derlemiş ve futbolcularla ilgili bir liste, o listeyi sadece liste yayınlamakta kalmamış, onlarla ilgili yorumlarda da bulunmuş. Bu listede kim yer almış? Kenan Yıldız yer almış. Listede kim yok? Arda Güler yok. Fakat <clears throat> Kenan Yıldız'la olan bölümün içerisinde Arda Güler var. O yüzden de enteresan bir haber olmuş The Athletic için. Şimdi bir de bu Kulüpler Dünya Kupası falan filan var ya. İşte o yüzden de onun öncesinde işte Dünya Kupası'nda da bir ses getirecek isimleri derlemişler. Şimdi Amerika'da olacak o maçlar falan. O yüzden The Athletic'in ilgisini çekmiş. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış siz değerlendirirsiniz videonun yorumlarında. Hangi isimler var hemen söyleyeyim. 2026 Dünya Kupası'nda damga vuracak isimler kimmiş? Jude Bellingham, Lamine Yamal, Florian Wirtz, Omar Marmoush, Joao Neves, Desire Doue, Nico Paz, Andrey Santos, Johnny Cardoso listede yer almış. Bir de Kenan var bu listede. Arda da yok. Peki ne demişler? Kenan Yıldız'la ilgili. Türkiye'nin Dünya Kupası eleme gruplarından çıkmak için önünde zorlu mücadeleler var. İspanya anlaşılır bir şekilde E grubunun favorisi. Yani playofflar yoluyla eleme Türkiye'nin gelecek yazki turnuvaya giden en iyi yolu olabilir. Eğer ilerleme şansı yakalamak istiyorlarsa yıldız oyuncularının kendilerini çekip çevirmesine ihtiyaçları olacak. Pek çok kişi Real Madrid'li Arda Güler'i ana karakter olarak gösterecek ama <clears throat> Kenan Yıldız da ülkesinin gözde yeteneği olmak için benzer bir mücadele veriyor. Bunların hepsi The Athletic'te yazan makaleden direkt okuyorum. Geçtiğimiz yaz Juventus'taki sözleşmesini 2029'a kadar uzatan Kenan Yıldız, Alessandro Del Piero ve Roberto Baggio gibi kulüp tarihinin en büyük oyuncularından bazılarının giydiği ikonik 10 numaralı formayı aldı. Ancak henüz 20 yaşına girmiş olmasına rağmen onu izlerken heyecanlanacak çok şey var demişler. Çabuk ayaklı, korkusuz ve ileriyi düşünen Kenan Yıldız rakiplerinin driblingle geçme arzusuyla bir numara kutusu gibi Bir numara kutusu gibi düzeltiyorum. Bu sezon 111 top kaybı kapma girişimiyle Serie A'daki diğer Juventuslu oyunculardan daha fazla top kaptı ve genellikle adamlarını geçtikten sonra topu ileriye çıkarmaya çalıştı. Normalde soldan hasar veriyor ancak Kenan Yıldız'ın dengesi ve duruşu hücum eden orta saha hattının herhangi bir yerinde veya hattın ikinci bir forvet olarak çalışabileceği anlamına da geliyor. Yani bir gizli forvet de Kenan Yıldız'la yapılabilir diyor. Arda Güler gibi Kenan Yıldız da ülkesi adına 20 uluslararası maça çıktı ve 2 golle mütevazi bir geri dönüş yaptı. Kenan Yıldız Türkiye'nin Euro 2024'te çeyrek finale çıkmasına yardımcı olduktan sonra bu büyük uluslararası turnuva futbolu deneyimini de yaşadı. Gelecek yılda benzer bir kampanya olursa, eğer Türkiye bunu başarırsa, yani 2026 Dünya Kupası'na katılırsa Kenan Yıldız'ın ilgi odağı olacağını düşünebiliriz. Yani bu Arda'nın da ilgi odağı olabileceğini düşünebiliriz. Neden iki tane milli, tamam Kenan Yıldız'ı mesela aldınız ama bu işin içerisine hiç Arda Güler'in ismini geçirmeden de yapabilirdiniz. Çünkü şöyle de bir ayıp var. Ne ayıp var? Hakan Çalhanoğlu hala bu takımın bir numaralı kaptanı. Yani onu evet biz de gelecekte Arda Güler'in milli takımda kaptan olacağını artık herkes biliyor. Yani bunu <laughs> futboldan hiç anlamayan insanlar bile milli takımın 2 sene sonraki kaptanının Arda Güler olabileceğini söyler. Bu bir gerçek, tamam, ama şu anda Hakan Çalhanoğlu hala varken yani listeye almadığınız Arda Güler üzerinden böyle bir ikili kıyas yapmak da çok hoş olmamış. Neden olmamış onu da söyleyeyim. Çünkü diğerlerini okudum. Gözümden kaçmadıysa listeye aldıkları diğer hiçbir futbolcuyu herhangi bir futbolcuyla kıyaslamamışlar. Bu yani bir Yamal'ı mesela işte ne bileyim Rafinha ile kıyaslamamışlar. Yani Yamal'ı Yamal olarak değerlendirmişler. Veyahut da işte ne bileyim Desire Doue'yi Barcola ile kıyaslamamışlar. Sadece Desire Doue, ama neden Kenan'ı siz şimdi şeyle kıyaslıyorsunuz ki? Arda Güler'le kıyaslıyorsunuz. Yani böyle enteresan <clears throat> bir durum. Evet, bir de Arda Güler'le ilgili ikinci bir kıyas. Yani bugün tamamen Arda Güler'i kıyaslama gününe dönüşmüş ama bu birazcık operasyon haberi. Aslında bunu şundan dolayı anlatmak istedim. Şimdi Türk basınında bu haberi görebilirsiniz. Yani bu haberi görüyorsanız da bu habere nasıl bakmamız gerekiyor onu söyleyeyim. Evet, 17 yaşındaki Franco Mastantuono, tam ismi bu, Franco Mastantuono. İspanyol devi bir yandan transfer çalışmalarına devam ediyor Real Madrid. River Plate'in genç hücum oyuncusu Franco Mastantuono Real Madrid'e transfer olmak için gün sayarken İspanyol teknik adam Alvaro Benito da 17 yaşındaki futbolcuyla Arda Güler'i kıyasladı.
Bir kıyas haberimiz de bu. Futbolculuğu döneminde Real Madrid'de forma giymiş bu Benito. Ama öyle çok şey değil. Sonra alt yaş kategorilerinde antrenörlük falan yapmıştı. Arda ve Mastantuono'yu kıyaslarken şunları demiş. Konuşulması gereken konu pozisyon ama çocuk inanılmaz bir futbola sahip. Bu Benito'nun sözleri. Farklı bir yetenek, onu Arda Güler'den daha yüksek bir seviyede görüyorum demiş kendince. Arda'yı daha çok organizatör, bla bla bla, fikir sahibi biri olarak görüyorum ama bu çocuk daha iyi, işte ileri hücum falan yapıyor gibilerinden açıklamaları olmuş. Yani bununla ilgili bir sağlam bir haber çıktı bugün birkaç İspanyol basınında. Ama işin bence kötü tarafı şu. Yani bir teknik direktör bir futbolcuyu pompalamaya çalışıyor net bir şekilde. Yani bu karşıdaki çocuğu da aslında rencide eden bir şey. Yani Arda Güler'den daha iyi. Neden böyle bir kıyaslamaya giriyorsun ki? Neden Arda Güler'i ismini kullanıyorsun? Valverde'den daha iyi olabilir mi mesela? Veya ne bileyim Tchouaméni'den daha iyi olabilir mi? Bence Tchouaméni milli takımda da batırdı yani. Net bir şekilde. İki maçta da. Kötü oynayanlardan biriydi Tchouaméni. Veya ne bileyim Camavinga'dan da daha iyi olabilir. Ya <laughs> herhangi bir futbolcuyla kıyaslamak nedir? Ya belli ki birileri bu çocuğu pompalıyor Real Madrid'e transfer konusu. Real Madrid bu futbolcuyu satın da alabilir yani. Satın alamayacak bir şey yok. Evet, ben de bu oyuncuyla ilgili birkaç bir şeyler baktım ettim. Evet, scout ekiplerinin çok yakından takip ettiği birisi. Real Madrid bunu belki kaçırmak istemeyecektir ama Real Madrid'e gelen her 17 yaşındaki çocuk da böyle takımda kalıcı falan olmuyor yani. Veya işte ne bileyim başkan gelip ona önümüzdeki yıllarda sen bu takımın kaptanı olacaksın, yıllarca sen görev alacaksın falan demiyor. Gönderiyorlar işte Como'ya Momo'ya gönderiyorlar yani bazılarını. O yüzden ben anlam veremiyorum böyle bir kıyaslamayı neden yapıyor bir teknik adam. Yani bence kendini düşürmüş bu kıyasla. Yoksa Arda Güler'den herhangi bir şey kapmaya çalışmak, ondan rol kapmaya çalışmak <laughs> saçmalık yani. Bu belli ki, tekrar ediyorum onu, belli ki bu çocuğu pompalıyor birileri. Arda Güler'i de hedef almışlar. Net bir şekilde olan olay bu. Kıymetli dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla.